Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynuyoruz. Bu sefer Aras kuzenimle oynuyoruz bir de sırayla. Bir dahaki videoda Aras videomla Bros Aras kankamla bir Brawl Stars da çekeceğiz. Ama onun
Arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Evet.
Ben de birinci.
Karanlık Fabrikada. Aras Çetin kanalına mutlaka abone olun. 6 abone şu an.
Bu kanala da abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Bu kanalda yeni açılmış bir kanal olmasına rağmen abone olmayı unutmayın.
Allah ne var. Babası. Sen de. Hadi.
Bu oyunu da ben oynuyorum. Ben bir ayının suçuydu, Ali oynadı.
Lan. Checkpoint'imiz bitti arkadaşlar.
Gelin vs. Gelin lan vs. Ya. Hadi çıkıyor bir kere ondan.
Arkadaşlar, biz o zaman Brawl Stars oynayalım.
Efsane açıyoruz arkadaşlar.